Emine teyzeciğim.
E kurbancıyım. Söyle.
Sizin kanallarınızın sinyal olmamasını borçlarını söyle.
He yine var. Onlar servis dışı olmuş kurban.
Boş mu?
He.
Boş mu?
Boş kurban.
Boş kanal mı Emine?
Sinal yok, servis dışı.
Boş kanal mı?
He boş.
Daha henüz film reklam yok. Ee, Çünkü bom kanal çünkü e, sinyal olmayan servis dışı kanallarınız bomboş mu?
Yok kurban. He bomboş kurban.
Neden?
E onlar orada çalışmıyor ki. Orada resimler çık.
Bom bomboş mu?
He bomboş kurban.
Sizin kanallarınızın birçoğu yok.
He. Yok kurban.
Birçoğunu söyle.
He?
Kanallarınızın birçoğu yok de.
Bizim kanaller çoğu yok. Servis dışı. Sinyal yok diyor.
500?
Leşi de yok işte.
Kilitli kanal var mı?
He?
Kilitli kanal.
He var işte. Onlar kilitli kanal. Sen yapacaksın ya bize.
Ben
Kiloların çıkınca sen bize yapacaksın.
ben ben güzel bir banyo yaptım.
Bunu kurban olsun, saatler olsun. Çok güzel.
Ben az önce güzel bir güzelce bir banyo yaptım.
Kim seni yaptırdı Emine kim?
Kurban olurum ben sana.
Anneanne.
Allah.
Anneannem yaptırdı.
Ha, anneannen mi yap?
Satı Bektaş. Satı Bektaş yaptırdı.
Özlemle yeter.
Sat
Özlemle yeter yaptırmıyor mu?
Satı yaptırdı. Ş- Anneannem yaptırdı banyomu. İnşallah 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 anneannem yaptırsın.
Özlemle yeter yaptırmıyor mu? Niye Özlem de yapsın?
Her zaman anneannem yaptırsın diyor.
O- Onlar kötü direliyor.
<laughs> Niye? Niye kurban?
Onlar yaramaz. Anneannem güzel.
Oy onlar yaramaz.
Ama biz
Ee, İnşallah seni anneanne bağışlasın. Onu da sana bağışlasın.
Emine teyze ağzın turşu mu kokuyor?
Ki sen mi? Turşu mu yedin sen?
Turşu kokusu geldi de.
Gelmedi. Şakalıktan dedim. Öylesine.
He, öyle mi dedin kurban? He, canı turşu mu istedi? Anneannen yapar sen yersin kurban.
Nasılsınız de? Manço geldi de manço.
Man Nasılsınız manço geldi mi?
Yarın bize geldi.
Geldi geldim mançı.
Nasılsınız?
İyiyiz kurban. Siz nasılsın kurçum? Sen nasılsın?
Biz deyiz.
İyi ol. Allah iyilik versin kurban.
Sabah gel kahvaltı yapak de.
Sabah gel kahvaltı yapak seninle birlikte.
Sağ ol. Teşekkür ederim az kurban.
Gel de gel.
Sen yap kurçukum.
Emine sabah sabah gel gel seninle kahvaltı yapak. Dört kişilik.
Tamam kurban olurum ben sana.
Baban zile mi gidiyor?
Zile'ye gidiyor.
Köye gidiyorlardı.
Kusis de gidiyor, mantı da gidiyor.
Emine sen evde kaç kişi kalacaksın?
Bir tane. Bir emine kalacak.
Sen de bize geldin işte.
Siz de bize gel. Korkma diye.
Tamam kurban ol. Ben yalnız değilim ki Taylan'ım var.
Ah telefon üstünde su var. Tükürük döküldü.
He.
Hmm.
Benim Taylan'ım var. Allah'ım kurban oldum Allah.
Sen yalnız Salih'in artık. Korkma de buraya geldi.
Korkma gel. Bu...
Yok korkmam kurban korkmuyorum. Ben bir şeyde korkmuyorum.
Kamera durmaz.
Ben de geliyorum de ne var çocuğa?
Cottuş bey demezdi baba.
Tamam. He he Fatih.
Niye?
Tani harrar kafan.
Yönü kavaz
Zaten huni sıbada rada kafana.
Bak bakay orada kamıyor mu?
Götür şefe götür.
Ha.
Ama korona ne yoksa?
Emine teyze.
E kurban.
Emine Emine teyze sizin evde her
Bir çok korona
Zaten geçen balık çıktı.
şeyiniz bir paket mi?
Ben onun halasını gördüm ya.
Bir tane mi?
E?
Adam o da bakın Azrail'in o Azrail.
Ne?
Sizin evinizde sizin evinizde
Ne Taylan?
Korona nasıl acılar
her şey bir tane mi?
He bir tane.
Bir tane ne var mesela bir tane?
Her şey bir tane.
Süt.
Tamam Taylan bırak.
Hadi Emine bekliyormuş. Hadi iyi geceler de.
Sizin sizin evinizde inancın maması var mı?
<laughs> Yok, inat mama mı yiyor?
İnanç denize mi girmişti?
İnanç denize mi girmiş?
Ye, sen denize giriyorsun o denize kaybolacakmış.
Ya boğulacakmış denizde.
Bilmiyor, yüzmeyi bilmiyor.
Boğulacakmış.
Sen
En son bir şıngırı şırıngayla çıkartmışlar suyu.
Hmm.
He.
Ama ben akıllıyım de. Ben kolluğumu takıyorum.
İnan
Uzağa da gitmiyorum. Annemin sözünü dinliyorum de.
İnanç da bırak diye kusmuş. Sonra rahatlamış.
He.
Akşama kadar eşekler gibi ağlamış.
Tabii kurban sen daha sen büyüksün. O da bir şey bilmiyor.
Taylan hiç ağlamıyor.
Ben hiç, ben hiç ağlamıyorum. Ben ara ben arada kusuyorum.
Yok kurban.
Küçükken bebekken.
Emine.
Şimdi şimdi
Taylan. Emine de ben bugün okuluma gittim.
Emine teyzeciğim ben bugün okuluma gittim.
o da kurban olurum. Neye gitti?
Gittim kitaplarımı aldım.
Kitaplarımı aldım.
Kitaplarımı aldım.
O da kurban olurum.
Evde ders çalışacak.
Okudu öğretmenden gördün mü?
Evde ders çal- evde ders çalışacağım artık.
Tabii kurban. Tamam kurban.
Öğretmen eve gelecekti.
Çalış evde çalış. Bir yere gitme.
Öğretmeme öğretmen eve gelecek.
Tamam kurban. O gelince sen çalış mi kurban?
Hadi dut dut. Çok güzel tatlı bir ye. Tatlı tatlı şeker.
Kurban olurum sana.
Şeker mi?
Sen bir Emine bir soru sor bakalım biliyor musun okuma
Evet.
Emine teyze dut
yazmayı?
E kurban.
şekerli mi? Dut şekerli mi?
He?
Hayır şu şeyden bir yesene çikolatadan daha güzel.
Ne?
Dut.
Dut şekerlidir. Çikolatadan daha tatlı bak şu.
Ne şekerli mi?
Tut tut.
Dut dut.
Ne yapıyorsun?
Dut şekerli mi?
Ne yapıyorsun? He he şekerli.
Tamam yeter Taylan.
Anladı şimdi. Oh, oh oradaki salya ne zaman gelecek?
Kuziş nerede? Kuziş yaptı mı yoksa
Taylan telefon bozuldu.
Kim ne zaman
Taylan?
Taylan, Taylan ne ya?
gelecek?
Taylan, kuziş yaptı mı de yoksa?
Kuzu attı mı?
He kuyu yattı yarın zili gidecek yattı.
Daha durmamış.
Kızın ne işi var diyor bana.
Habe, habe içsin gitsin gelsin kız sakın hap map verme ona kız.
Ne işe yarıyor diyor.
Bu kurgu eee bunu gonda bir
Ne?
Yok da bu senin doğru ya bu annem.
habe made.
Bu sakın sakın ha.
Kar ne kartı ka?
Emine teyze az önce Nutella az önce Nutella'mı
Bu çıkıyor.
Anne biraz uzun odayı uzun da tutar.
yedim.
Aferin sana kurban.
Adam bize bir getirdi ya. Ne eh diyorsun be.
Nutella zararlı, çikolatalı.
Ne diyor adam bize.
Çikolata kreması.
Ama kurban çok tatlı deyince dişin ağrıyor.
İçinde şey var, helva var.
Dişin kurban dişlerin ağrıyor.
Fındık kreması. Fındık fındık kreması.
Helva bu. Çok güzeldir ama.
Tamam iyi yapmışsın kurban. Acıktın mı yiyeceksin ne yapacaksın?
Senin hangi sen sen her hangi şey yediğinde miden bulanıyor?
Şu bileklerim var ya çok kötü ağrıyor.
E, tatlıları çok yedirme midem bulanıyor.
Bıçakla yemek şeyi doğrayamıyorum bak.
Kaç gün öncesinde miden bulandı?
Şu bileklerim bükülmüyor.
Ben iğne yaparken buladı. Bana iğne yaptılar ya.
Korona iğnesi yaptırıyor ya bize.
Kustun mu?
E ya kustum.
Annen Emine o masal anlatsana lütfen.
Kafasını leğene koymuş yapmış.
Ben gittim lavaboyu kucakladım. Kusacak zaman lavaboyu kucakladım kustum.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Nasıl yapıyor ya lan?
Bu nakam daima kurra koymuş ters tarafa kaptım ters tarafa.
Oğlum lavaboyu kucakladım. Kafamı
Allah Allah.
Boğulmamış mı?
Laboy kucakladın mı?
Ya banyo
Böyle leğende bulur mu?
lavaboyu kucakladım. Kafamı, kafamı leğene koydum.
Yok öyle kinde.
Leğende bile yattım.
Ku- Bir
Leğende bile yatmış.
Aa, bana hiçbir şey olmadı ya.
de o masal anlat. D'nde yaptığını. L'nde.
E ya leğene hus kus iş leğen getir dedim kusacağım. Leğen de geldi kusma yok. Kafamı leğene koydum yattım.
Masal bitti.
Hı?
Hadi hoşça kal de.
Masallar da burada bitti de.
He, bu masalda burada bitti kurban ciger.
Diğer, diğerini de söyle.
He?
Diğeri neymiş? Ha, nasıl?
Labo.
Lavaboyu tutmuşsun ya bir de onu söyle.
Lavaboyu kucakladım ta gittim kusacağım lavaboyu kucakladım. Orada düşeceğim ama adam kusunca adam düşüyor. Ya?
Masal bitti.
Kusuş geldi beni tuttu.
Masal bitti.
He.
Rahatına konuşun
Şu an televizyon açık mı?
He açık Master Chef'e bakıyor.
Kaç, num kaç numarada şu an televizyon?
Kadın aldı.
Şu şu şey der o. Sekiz sekiz.
Master Chef'te, Master Chef'te.
Oldu mu oldu mu?
MasterChef'te.
He?
Bizimki 28
He Master.
Kadın aldı.
bizimki bizim bizim TV 8 28 numarada sizinki kaç numarada?
Hmm.
Bizimki de sekiz numarada.
12.
He.
12'de ne var?
Ben de çok zıplıyorsun. Halılar dökülür anne.
On ikide daha bir şey yok bilmiyorum işte bu var.
He ya.
12'de TV8 mi var?
Bizimki o.
Böyle bir
Anne zıplama yeter.
He işte.
tane büyük halı alsam bile olmaz.
Valla ben bilmiyorum.
Böyle iki tane alacağım.
Emine teyze size koskoca bir ev alacağım.
He.
Koskoca.
Nerede kurban?
Hopla.
Dubleks ev. Hem de koskoca.
Nerede alacaksın?
Siz sığarsınız. Koskoca. Tam ailelik ev.
Nerede alıyorsun kurban?
Hoplama ama.
Zile'de. Değil. Marmaris'te alıyorum.
Tamam.
Sen nerede?
Görüşürüz Emine. İyi akşamlar. Çok sohbet yaptık.
Hadi ben de seni öpüyorum. İyi akşamlar kurban.
Telefonu kapat. İyi geceler.
Hadi sana da görecek.
İyi akşamlar. Bana da iyi geceler.
Bunu kurban olur.
Bana da iyi akşamlar.
Hadi kurban sana da görecek.
Öpücük.